Günaydın herkese. Saat tam kaçtı annemi aldıklarında? sekizi beş geçe falan. İlk annemi aldılar ameliyata. Tabii şu an ben de iniyorum, çıkıyorum. Odaya gidiyoruz. Sonra tekrar ameliyathanenin kapısına gidiyorum. Ama hiçbir şey duyamıyorum ki tabii. Sadece içeride cihazlar çalışıyor. Böyle bir tedirgin dolanıyoruz işte. Ablamlar da yolda geliyorlarmış. Allah razı olsun. Dün çok güzel dualar ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Rabbim şifa bekleyen bütün hastalara inşallah versin. Şimdi yine ameliyathaneye gidiyorum. Şurada. Şu en sondaki kapı. Şurası. Sadece böyle cihaz sesleri duyuyoruz. Başka hiçbir şey tabii anlamıyoruz. Ekranda annem çıktı görünüyor. İnşallah Allah'ın izniyle biraz sonra çıkacak. Günaydın. Ah dur, telefonu bir sessiz alayım.
Mu?
Telefonlarımız hiç susmuyor Allah'ın izniyle. Vallahi maşallah. Annemi çok merak edenler oldu.
Günaydın.
Çok yazanlar oldu. O yüzden bugün ikinci günümüz. Dün ameliyat oldu. Sabah saat sekizde girdi. Ee, sekizi yedi geçe girdi. dokuzda çıktı. Öyle bir çok kısa çekebildim size. Heyecandan hiçbir şey başka <laughs> çekemedim. Dün zaten çok zor bir gündü. O yüzden bugün ikinci günümüz.
Çok arayanlar, yazanlar. Ee, buradan Kocaeli'den çiftlikte oturuyorlarmış.
YouTube'dan yine bir takipçimiz Serpil'cim.
YouTube'dan Serpil'cim şeylere, hafızlara hatim bile ettirmiş. Allah razı olsun. O kadar duygulandım ki.
Annem için hatim indirtmiş.
Çok. Evet.
Hafız arkadaşlarına Allah razı olsun. Ne kadar ince düşünüyorsunuz. Allah bin kere razı olsun herkesten.
Hepiniz ama hepiniz yani hepinize ayrı ayrı binlerce teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dün çok zor bir gündü. Ay ne sancılar yaptı ne sancılar. Ama akşam ağrı kesiciler dün vuruldu, akşam vuruldu. Ondan sonra uyku hapı da içtim akşam. Ay akşam böyle uyumuşum maşallah. Şimdi hareketler var ama o hareketler de çok acayip fena içinde vidalı tabii kemiklerde. Ayağını böyle kaldırıp on beşe kadar sayıp indirmek işkence. <laughs>
<laughs> Olsun. Ne kadar çok hareket yaparsa o kadar iyi sonraki yaşamında dedi.
Evet evet tabii.
Ama YouTube'dan o kadar çok, Instagram'dan, YouTube'dan numaramı bulup WhatsApp'tan yazan, Instagram'dan ulaşıp yazan o kadar çok YouTube takipçimiz yazdı ki hepsine tek tek çok teşekkür ederim. Gerçekten binlerce kere teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben bak şey yani sert canlıyım, ağrıyı da katlanırım. Bak yandaki bir arkadaşın diren var böyle içinde hortum. Ondan kan geliyor, pis kan dediler. O direni çekerken kadın bayılmış, benden genç yani. Bir, çok, hakikaten çok yandı, çok böyle ateşler gibi yandı o hortumu çekerken o dizimin içinden. Ama yani gene katlanıyorum yani, o zavallım bayılmış.
Evet maşallah yine sert canlısın anne.
Ama bu hareketler çok fena.
Tam sizle konuşurken hemşire geldi. Ben de orada kahve yapmıştım zaten. Şimdi bir on beş yirmi dakika böyle otursun dedi. Eğer başı dönmüyorsa bize seslenin, kaldıracağız dedi anne. Şimdi en zor saat, <laughs> dakikalar Allah'ın izniyle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Normalde perşembe günü çıkaracakmış. Annem dedi ki çocuğum ben çıkayım dedi.
Kar gelecek.
Kar gelecek dedi, beni evime yolla dedi. O da tamam teyze dedi. Yarın yollarım o zaman çıkartırız dedi. Yarın çıkacağız Allah'ın izniyle. Biraz önce Serdal abi geldi. Annem küt böreğini seviyor diye küt böreği getirmiş.
Oh! Sağ olsun, Allah razı olsun.
Amin. Birlikte kahvaltı ettik. Sonra onlar Sami ile dükkana gittiler.
Hiç de bir şey yemedim hastaneye yattığımdan beri, ondan gene yedim içtim böyle.
Hiç doğru düzgün hiçbir şey yemedi. Bir meyve suyu içiyordu. Dün Seçil geldi. Fulyalar geldi. Çiçekler getirdiler. Allah razı olsun. Elleri kolları hepsinin dop dolu geldi. Allah razı olsun. Gelmeyin dedikçe annem herkese gelmeyin diyor zaten. Risk var, virüs var diyor. Ama dinlemeyip geliyorlar.
Gerçekten nasıl bize bu kadar böyle yani o kadar iyi insanlarsınız ki Allah'ım ya Rabbim size Allah razı olsun. Allah çoluğunuzla çocuğunuzla sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar versin Rabbim.
Bak şu an amin inşallah.
Paranızın bereketini versin, iman versin.
Amin inşallah. Şu an bak kamerayı çekerken bile arkadan kaç mesaj geldi. Nilgüncüm annen nasıl?
Allah razı olsun.
Hiç hiç yani daha önce konuşmadığım bir sürü insan.
Ay hepinizi böyle kucaklıyorum. Hepinizi böyle sarılmak istiyorum.
Allah razı olsun. Şimdi annemle kahvemizi içelim. Ondan sonra da biraz hareket edelim.
Kahve keyfimiz de var yani.
Kahve keyfimiz de <laughs> evet var. Sonra yine görüşürüz inşallah.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok.
Annemin ameliyat olacağı gece bir de e, iki can sıkıcı haber daha aldık. Kayınvalidem Alanya'da e, Sami'nin kız kardeşi. İkisi de korona olmuşlar, Covid olmuşlar. Ondan sonra hemen arkasından Zinet ablam gripti, test olmuştu. O pozitif çıkmış. İkinciye Covid oldu Zinet ablam. Biliyorsunuz vloglardan.
Bir sene arayla.
Bir sene arayla evet ikinciye o da Covid oldu. Sanırım Fatma yengem. Yani biz onlarla görüşmemiştik, temaslı değiliz ama onların için çok üzüldük tabii. Hani panik yaptık. Ağır geçirirler mi diye.
Öyle yani, bir de onların haberini aldık. O da biraz canımızı sıktı ama çok şükür iyiler. Kayınvalidemler de iyiler. Ee, Zinet ablamlar da hani böyle normal grip gibi atlatıyorlar. Şimdi anneme şey hemşire çağıracağım. Onu yürüteceğiz. Ben böyle kısa bir vlog oldu, olacak bu ama sizi bilgilendirmek için hani çok merak eden, yazan hepiniz yazdınız. Allah razı olsun. Hani sizleri habersiz bırakmamak için bu vlogu daha çok çektim.
Tamam. Karşıya bak. Şimdi küçük adımlarla walker'ın içine gir. Heh. Evet.
Hadi maşallah subhanallah.
Tamam.
Geziyor, geziyor.
Karşıya bak. Yürü.
Basabiliyor musun o ayağını anne?
Basabilirsin üstüne.
Basıyor, basıyor.
Hı hı.
Ne
Çok mutlu oldum. Çok güzel yürüdü. Hemşire dedi ki çok maşallah güzel yürüyorsun, basıyorsun dedi. Annem diyor ki çek şimdi beni içeri geçerken, yürürken diyor. İyi, korktuğumuz gibi olmadı anne. Ben çok bağıracağım sandım.
Ben korkmuyorum ki, ben basarım.
Dünkü ağrılarını görseydiniz ameliyattan sonra. Aman Allah'ım, çocuk gibi bağırdı. Nasıl bağırmak istemiyorum diyor. Sesim çıkmasın diyor. Kar gelecek diyorlar ama hiç anne kar gelecek bir havaya benzemiyor dışarısı.
Aa, akşam bir rüzgar, bir fırtına, bir soğuk.
Gelir diyorsun.
Ondan sonra çarşamba
<laughs> Sen doktoru kandırdın gibi geliyor bana. Kar gelecek çocuğum diyor, beni eve yolla sen diyor. Ay buradan camdan gösterdim ya size ilk geldiğim gün. Onu bile o kadar çok yazan oldu ki camdan çözmeye çalıştık hangi hastane olduğunu. Ay Allah razı olsun ya gerçekten.
insan söyleyecek söz bulamıyor.
Evet vallahi bulamıyorum yani. Güzel ama odamız da böyle hiç sıkıcı değildi Allah'a şükür. Yarın bir de evimize gitsek. Ay şu koça, koşan köpüş var ya, hastaneden gelen yemekleri hep ona götürdüm. <laughs> Pisi yemiyoruz burada yemekleri. Ben de çıkıp çıkıp orayı yolun kenarına koydum ona, açtım yedi. Bak iyilik bulaşıcıdır derler ya anne, bak gerçekten doğru. Bak korkuyor şimdi, kaçıyor. O benim mama verdiğim köpek vardı ya, şimdi buraya geldi camın altına. Şuraya ekmek attım. Oradaki bayan da hemşire sanırım benim attığım ekmeği böyle dilimledi, bakın şuraya. Dilimledi. Sonra içeri girdi, ona bir de su koydu. Ha bak adam aldı suyu oraya koyuyor. Ya böylelikle orada onun suyu dolmuş oldu, mama kabı. Burada da Esra Erol'u bulduk. <laughs> İş güç de yok. Oturduk şey izliyoruz. Esra Erol izliyoruz.
Keşke iş gücü olsa.
Evet evet, ben de böyle eve gidip evde iş yapmayı, dükkana gitmeyi özledim. Çiçeklerimize bak, bunu da Sevim abla getirdi bugün. Çok güzel.
Hayır,
Çorap sakın çıkarmayacağım, tamam.
Hareketlerini yapıyor annem. Sami geldi. Getirdi bize tatlıları, yine aldık. Kiloları zehirledi bizi. Hain toş.
Bir şey olmaz.
<laughs> Şimdi benim kargom gelmiş.
Can boğazdan gelirmiş.
Aynen boğazdan gelir de bizim yakında çıkacak boğazdan yani. Şunu çok methettiler. Yani o kadar çok kullanıcı yorumları okudum ki. Gül mayası bu markanın. Böyle anlık indirimlere giriyor Trendyol'da. Öyle yakalarsanız daha da uygun fiyata alırsınız. on santim uzaklıktan yüzünüze diyor. E, uygulayabilirsiniz sabah akşam diyor. Tamamen bitkisel. Açtım içini, hatta bir kere sıktım. Yüzüme verdiği şey çok güzel. Ferahlık. Annemin hırkasını giydim bu arada da. Aşağı ineceğiz. Çıkartabileceğim mi? Çıkarttım.
Bunları kullanmıyorum.
Şöyle gül mayası diyor.
Ha, koyuklama. Don nereye neydi?
Ben daha önce hiç gül mayası kullanmamıştım.
Neredeydi onlar?
Yani duymamıştım da açıkçası.
Dondursana. Ha, koyalım şunu.
Şöyle fıs fıs şeklinde yüzünüze uyguluyorsunuz ama ay o kadar güzel yorumlar gelmiş ki işte cildimi parlattı, gözeneklerimi küçülttü diye.
Bir tanesinin altına, birini üstüne.
Bilmiyorum, bakayım ben de kullanacağım. Sonra size paylaşırım inşallah şeylere. Nasıl iyi olup olmadığını.
Şuna bağlayalım, onu da kayıyor.
Yanımda da böyle şey yollamışlar. Tohum yollamışlar. Defne ağacı tohumu. Güzel bir düşünce ama.
Vallahi.
Bizim bekçimiz de geldi <laughs> başımızda. Sami'ye dedim ki anneleri izliyor Alanya'dan.
Evet, annemler çok izliyor.
Evet, şu an Covid oldular ya. Buradan annene dedim bir selam gönder. O da seni izleyip mutlu olsun dedim.
Anne, öpüyorum sizi. Kendinize dikkat edin. Bugün çok iyi gördüm. Böyle devam.
Dünürüme de dua edin.
Nasıl?
Bak, dua ediyor.
Dünürüme de dua edin.
Selam söylediler zaten.
Dünürüme de devam edin, dua edin diyor annem.
He.
Şimdi biraz önce görüntülü aradık e, kayınvalidemleri Alanya'yı. Bahçede konuştuk. Sonra merdivenlerden çıkıyoruz. Sami'ye dedim ki Sami dedim. <laughs> Ne güzeldim dedim. <clears throat> Bu görüntülü telefonlar dedim. Ee, şimdi dedim Alanya'ya gitsen de odasına evine giremezsin. Covid olduğu için yasak dedim. Ee, buradan dedim böyle görüntülü konuşma ne güzel. Buradan gördün anneni şimdi bak için rahat etti dedim. Tam öyle derken de önümüzde bir teyze lafı ettim.
Ve
Ay kadın nasıl kaçıyor Sami. Kadın başka bir üst kata çıkıyordu.
arkasına bile baka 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 gidiyordu.
Bize bakarak nasıl kaçıyor? Sanki ben ben Covid'im dedi, dedim sandı herhalde.
Herhalde.
Ay çok güldüm teyzeye ya. Bir yandan da acıdım. İnsanlar ne halde artık. Herkes birbirinden korkuyor. Böyle yani Sami'ye de dedim bir annelere selam söyleyelim buradan.
Tekrar herkese çok selam.
Ellerinden öpüyoruz. Annemin de Hilmiye ablaya da çok buradan şifa diliyoruz. İkisine de inşallah. Allah şifa versin. İyi atlatıyorlar Allah'ın izniyle. Aytüş'ten de çok güzel çiçek geldi. Şimdi anneme dedim ki dur ona da çekeyim seni, hatıra kalsın. Sürpriz yapmış, çiçek sepetinden yollamış. Şu nota bakar mısınız ya? Geçmiş olsun halacığım, bu zor günler geride kalacak. Biz yine aynı masa etrafında toplanıp gülüp eğleneceğiz. Bir an önce iyileşmeni diliyorum. Seni çok seviyoruz Zümrüt Sultan. Yeni ayağınla atom karınca gibi olacağına eminim. Aytül Zinet Aylin.
Çok teşekkür ederim yavrum benim. Niye zahmet ettin? Çok teşekkür ederim. İnşallah hep beraber olacağız. Hep beraber kahvaltılar, yemekler yiyeceğiz inşallah.
İnşallah Aytüş'cüm teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun. Hepiniz sağ olun. Yani Nilgün'e dedim. Nilgün çok yani çok aradılar, çok mesajlar gönderdiler. Allah razı olsun. Hani çok memnun ettiler. Ben de memnun olduğumu onlara söyleyeyim, teşekkür edeyim dedim. Aç dedim Nilgün'e de söyleyelim dedim. İyi olduğumuzu görsünler. Çok sağ olun. Çok Allah sizin ne muradınız varsa versin. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı, tek tek.
Çok sağ olun izlediğiniz için.
Öpüyorum sizi.
Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah. Biz şimdilik iyiyiz. Çok şükür her şey yolunda. Yarın sabah da evimize gideceğiz. İnşallah evden, bak ev deyince bile yüzü güldü. Vallahi yüzü güldü. <laughs> İnşallah yarın evden güzel güzel görüntülerle tekrar karşınızda oluruz.
Eve gideceğiz inşallah. Doktor da kırmadı beni ama Perşembe gidecektik.
Evet, kırmadı.
Yarın gidelim doktor bey dedim. Hava durumu oğlum dedim.
Doktor bey demedin anne. Çocuğum dedin.
Çocuğum dedim.
<laughs>
Dedim çocuğum bak kar yağacakmış çok. Bizim köye çok kar yağıyor dedim. Kalırsam buralarda ben ne yaparım dedim. Tamam anneciğim tamam dedi, göndeririz dedi. Sağ olsun.
Yarın sabah inşallah gideceğiz. Sami de yine dükkana gitti, gelecek. O da bizi üç akşamdır yalnız bırakmadı.
Bir bırakmadı, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok baktı.
Vallahi biz git dedikçe o hayır gitmeyeceğim dedi. Şu benim yatağın yanındaki o koltuğu açtık ona da, şuradaki koltuğu. Orada yattı o da. Sağ olsun, çok destek oldu biz de. Ona da teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Sen de o da.
Allah razı olsun.
Hepiniz evlatlarım çok Allah razı olsun.
Allah herkesten razı olsun.
İkisinden de damatlarımın ikisinden de herkesten.
Hepinizi çok öpüyoruz. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere. İnşallah bir dahaki vlog evden gelecek.
Çok teşekkürler.
Annemin evinden.
Çok teşekkürler.
<laughs> Görüşmek üzere.
Belki de mutfaktan gelir şimdi gidince.
Yok artık mutfak o kadar.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.